Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Eğer benimle ilk defa karşılaştıysanız kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Ali Kocaoğlu, 40 küsür yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yapıyorum. Hala da devam ediyorum. Şimdi de buradayım. Evet arkadaşlar, bugünkü türkümüz, bugün bize hoş geldiniz erenler. Gene bu türkümüz sıfırdan başlayan veya çok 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 az bağlama çalabilen arkadaşlar için bir çalışmamız. Kolaydan zora doğru gidiyoruz. Ve arkadaşlar gene dediğim gibi bu türküyü gayet olduğunca basit, kolay ve sizin çalabileceğiniz seviyede çalıyorum. Ki daha iyi anlayasınız. Ve bunun ileride daha zorları da, daha karmaşık şekilleri de olacak arkadaşlar. Ben şimdi türkümü hazırlarken siz de beğenmeyi, abone olmayı halledin arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz ve mümkünse de paylaşıyorsunuz. Bu bize bir motive olsun diyorum. Evet, şimdi türkümüz dört dörtlük. Gene si bemol 2 arızasını alıyor. Gördüğünüz gibi 5. perdede orta tel. Hemen başlıyorum okumaya. Bir önceki dersimizde arkadaşlar yeni eklediğimiz bir küme vardı. İnişte 8'li, çıkışta 2/16'lı okuduğumuz. Bu türkümüzde bolca var. Yeni eklenen kümemiz, değişik kümemiz. Ve tezene yönleri de bu notanın üstüne konulmuş şekilde. Hemen önce notasını okuyorum, sonra çalıyorum. Mi, mi, re, do, re, si, do, do, re. Mi, mi, re, do, re, si, do, do, re. Çalıyorum. Bir daha.
Bir sonrasındaki ikinci ölçümüz, birinci portenin ikinci ölçüsü gene aynı şekilde başlıyor. Bakın. Mi, mi, re, do, re, si, do, es. Mi, mi, re, do, re, si, do, es. Arkadaşlar bir önceki ölçüyle değişikliği sondaki, bakın birinci ölçümüz do, re olarak bitiyordu. Burada do, re yerine bir dörtlük sessiz süre konulmuş. Burada gördüğümüz şekil bir dörtlük sessiz süre. Geri kalan 3 küme birinci ölçüdeki ilk 3 kümenin aynısı. Çalıyorum. İkisini birlikte çalıyorum. Evet. Şimdi portemizin ikincisine aşağıya bir aşağıdaki ikinci portaya indiğimizde arkadaşlar gene aynı notalar. Aynı iki ölçünün kopyası. Bu neden tekrar edilmez de böyle iki defa yazılır? Çünkü sözleri değişik arkadaşlar, yazmak zorundayız. Hemen çalıyorum. Bakın birinci portenin iki ölçüsünün aynısı. Bir daha. Üçüncü portaya iniyoruz arkadaşlar. Gene bir değişiklik yok. Birinci, ikinci portenin iki ölçüsünün aynısı, bir daha var ve sözleri değişik altındaki. Evet. Dördüncü ve son portemize geldiğimizde notalar değişiyor. Aynısı değil. İlk ölçümüzü hemen dördüncü portenin ilk ölçüsünü hemen okuyorum. Do, do, si, la, si, sol, la, la, si. Do, do, si, la, si, sol, la, la, si. Çalıyorum.
Bir daha. Evet, ikinci ölçüsü. Birinci ölçüye gene aynı benziyor. İlk üç kümemiz aynı ve sonunda la si yerine dördüncü küme la olarak bitiriyor. Do, do, si, la, si, sol, la, la. Do, do, si, la, si, sol, la, la. Bir daha. Şimdi ikisini birlikte çalıyorum. İlk ölçüyü bir öncekiyle beraber. Baştan sona çalıyorum eseri. Çok az hızlandırarak. Evet arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Ve her türküde olduğu gibi bunun da notasını, bu türkümüzün de notasını videonun sonuna ekliyorum. Bunu alıyorsunuz, o çıktısını önünüze koyuyorsunuz. Dinledikten sonra tekrar başlıyorsunuz ölçüleri tek tek çalmaya. Eğer anlamadınız tekrar tekrar bir daha izleyin. Evet, benim size tavsiyem budur. Arkadaşlar, şimdi dediğim gibi halk arasında deyimiyle süsleyerek filan çalmıyorum. Aslında onlar süsleme falan değil, başka şeyler de. Şimdi süsleyerek filan çalmıyorum. Sizin çalabileceğiniz seviyede çalıyorum ki daha iyi anlayabilirsiniz ve size bir faydası olsun. Arkadaşlar, benim nasıl bağlama çaldığımı merak ederseniz kanalımda diğer normal çalıp okuduğum dinlemelik türküler var. Onlara bir bakın derim. Ve evet, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.